Sevgili kardeşlerim, aramıza İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız geldi. Hoş geldin başkanım, hoş geldin, sefa getirdin. Sevgili kardeşlerim, sevgili yol arkadaşlarım, değerli arkadaşlar, değerli arkadaşlar, sevgili kardeşlerim.
Eyvallah kardeşlerim, sağ olun. İzmir seninle gurur duyuyor. İzmir seninle gurur duyuyor. Sevgili kardeşlerim, çığlığınızı duydum ve geldim. Hiç merak etmeyin. Sorunu biliyorum, çözümü de biliyorum. El birliğiyle çözeceğiz. İçinizi ferah tutun. Sizin yanınızdayım. Sizinle beraberim. Ben sizi görmek için ne gerekiyorsa yapacağım. Görüşeceğiz. Biz içeri geçelim.
Arkadaşlar, biraz önce yaptık. Çok güzel oldu. Şimdi sayımız kalabalık. Bakın, zıplamaya ben de karşıyım. Ölmeyiz, biz bu yoldan ölmeyiz. Açlıktan ölmeyiz. Her yerde bu sözü kullanır, bizim sloganımızı kullanır. Der ki, kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber, ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber, ya hiçbirimiz.
Sol yumruklarınızı kaldırın. Kaldırın sevgili kardeşlerim. Coşkunuz, umudunuz, grevimizi selamlayacağız. Şimdi bu sıra direniş, isyan, grev, direniş, isyan, grev, direniş. Ve sevgili kardeşim,
kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber, ya hiçbirimiz.
Arkadaşlar, dünya yerinden oynar, dünya yerinden oynar, işçiler birlik olsa, işçiler birlik olsa, Dünya yerinden oynar, dünya yerinden oynar işçiler, birlik olsa işçiler, birlik olsa dünya yerinden oynar, dünya yerinden oynar işçiler. Direniş, isyan, grev, direniş. Ve haykırmaya devam ediyoruz. Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak. Ve kardeşlerim hazırsa grev, direniş. İsyan, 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 grev, direniş.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederim. Sevgili kardeşlerim, vakti zamanı geldiğinde de doğruları söyleyeceğiz. Bakın, Aliağa Belediyesi'nde 250 kişi atıldı. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız atılan kardeşlerimizi aldı. Teşekkür ediyoruz. Sevgili kardeşlerim, Güzelbahçe, Bergama, Bayındır'dan atılan belediye işçilerine sahip çıktı. Kendisine huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Sevgili başkanımızdan, sevgili kardeşlerim, biz Tunç Başkan'dan da şunu ricasını ediyoruz. Biz de bu toplu sözleşmenin bir yerde bitmesini istiyoruz. Arabulucu olmasını istiyoruz. Kendisine hoş geldiniz diyoruz. Ve sevgili dostlarım, şimdi
Eyvallah kardeşlerim, sağ olun. Sevgili kardeşlerim, çığlığınızı duydum ve geldim. Hiç merak etmeyin. Sorunu biliyorum, çözümü de biliyorum. El birliğiyle çözeceğiz. İçinizi ferah tutun. Sizin yanınızdayım. Sizinle beraberim. Derdinizi çözmek için ne gerekiyorsa yapacağım. Görüşeceğiz. Biz içeri geçelim.
Ne olacak?
Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak.
Arkadaşlar, biraz önce yaptık. Çok güzel oldu. Şimdi sayımız kalabalık. Bakın, zıplamaya ben de karşıyım ama iyi bir şey veriyoruz. İyi bir görüntü veriyoruz. Hazır mısınız? O zaman yapıyoruz. Dünya yerinden oynar, dünya yerinden oynar işçiler. Birlik olsa işçiler, birlik olsa dünya yerinden oynar, dünya yerinden oynar işçiler. Birlik olsa işçiler, birlik olsa dünya yerinden oynar, dünya yerinden oynar.